Bugün sizlerle birlikte size pet sepetimi göstereceğim. Bugün sizlere. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi pet sepetime girelim. Bakalım ne varmış. Yani evet. Ne denir ona? Yaygın bölümlere bakarsak yani güzel petim var mı diyemeyeceğim. Ama iki tane binek petim var yani. Şimdi buraya geçelim. Bu arada yeni gelen paket var bu arada, bir elmasa. Alın onu. Bundan 3 tane tavuk çıkıyor onun içinden. Bence almalısınız. Eşek var. At, bir de solar baykuş falan var. Sonra kırmızı başlıklı tilki, iki ayaklı bahar tavşanı var. Ha, ben puanlama yapmadım. Şimdi buraya puanlarsam 4 veriyorum. 10 üzerinden 4. Burayı puanlarsam 6 veriyorum. Burada üstün bence. Şimdi buraya bakalım. Yani burada fena değil. Sıra dışıyla aynı şeye petlerim var bence. Aynı seviyede. Ben buna 10 üzerinden Acun gibi oldu. <laughs> 10 üzerinden buna 7 veriyorum. Bakalım. Wow. <laughs> Yeti var. Siyah tek boynuzlu atı var. Ateş ejderhası 2 tane var. Mavi kirpi bir de bin birlik ayıcı. Yani burada tek özel olan pet bin birlik ayıcı. Gerisi fasofiso. Hayır ya. Bence güzeller gene. Takas yapılır bunlarla da. Verirler mi bilmiyorum. Buna 10 üzerinden 9 vereceğim. Ya neden 10 vermedim? Çünkü sadece bir tane güzel petim var.
Bu kadardı arkadaşlar. Bu arada yeni gelen paketi almayı unutmayın. Unutmayın. Bak söylüyorum size. Nerede satılıyor? İndirimlerde vardı. Galiba Cadı Bayramı güncellemesiydi herhalde. Bir elmasa satılıyor. İyi bence. Bak. Galiba arkadaşlar bundan sonraki güncelleme Cadılar Bayramı güncellemesi olabilir. Çünkü bunlar boş yere gelmedi yani. Size de spoiler'ı vereyim. Yani herkes anlamıştır artık ne geleceğini. Bakın şimdi videoyu kapatalım. Hepini ay, karıştırdım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Please. Bye bye.